Hayır söylemeyeceğim.
Eğer ismini söylersen sana 1 milyon won veririm.
Kim Taehyung.
Şerefsiz Jungkook, beni nasıl aldatırsın?
Jennie Hanım, neden ağlıyorsunuz?
Jungkook beni aldattı.
Boş verin, o şerefsiz için değmez.
Aslında haklısın, gel sevgili olalım.
Tamam.
Evini biliyor musun o şerefsizin?
Bilmiyorum.
Neyse zaten zenginim, adam tutar bulurum.
Tamam.
Oha afete bak.
Cücük şeker buldun mu Taehyung denen şerefsizi?
Ne cücüğü, ben senden büyüğüm terbiyesiz herif, hem gecenin köründe uyandırıyorsun hem de cücük diyorsun.
Özür dilerim Hung.
Tamam.
Neyse Taehyung denen şerefsizi buldun mu?
Evet, az önce önünden geçtim, kıçıma baktı.
Şimdi sıçtım ağzına, o kim benim Jimin'imi kendine aşık etmek. Sakin ol Jungkook. Sakin falan olamam Hunk, benim Jimin'im ona aşıkken ben sakin olamam. Sakin ol, iki tane çarparım ağzına şimdi. Tamam Hunk. Mükemmel Suga Hung'un her şeyi halledecek, bak yine her şeyi ben yapıyorum. Teşekkürler Hunk. Bir şey değil ama beni bir daha gecenin köründe ararsan çok fena dayak yersin. Tamam Hunk. Plan ne Hunk? Bak şimdi o şerefsiz az önce kıçıma baktı ya. İşte ben de gidip ona yavşaklık yapacağım, anladın. Oha çok zekisin Hunk. Ama bana yemek ısmarlayacaksın. Tamam.
Naber yakışıklı?
İyidir yavrum sen.
Ben de iyiyim, gel seni bir yere götüreceğim.
Tamam bebek, arkandayım.